Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görüyorsunuz şu an oyun mafyasındayız. Kanalın ismini değiştirdim. Ee, bizim de bir ee, şimdi Discord'umuz var. Gördünüz şu an videomu şey ilk bir önceki videomu izlediyseniz bu da şu an Discord'umuzda ne var onları görebilirsiniz. Ee, şu an daha yeni oluşturduk kuzenimle beraber. Ee, burada kurallarımız var. Sonra duyurumuz var. Gelen gidenlere. Sonra rol kazanmaları. Böyle ekledim ben. Daha fazla koyuyorum bir zamandan sonra. E, Roblox haberleri buradan vereceğiz. Sohbetimiz var burada. Sohbet edebileceğiz. Foto sohbet, oyun sohbet, bot kobot. Mesela yazalım. E, yazmışım ben zaten, yukarıda gözüküyor. Şöyle. Selam yazıyorum. Selam oyun mafyası sunucusuna hoş geldin diyor. Selam sen nasılsın diyor Dino. Mi altıda selam oyun mafyasına hoş geldin diyor. Sunucusuna hoş geldin diyor. Sonra tasarlamalarımız var burada. Ee, sesli sohbetler var. Burada müzikler var. Telif yemeyeceğim herhalde. <laughs> Onun için yapmayacağım. Böyle kendim bize özel odalar açtık. Mesela şu an buradan çıkayım şimdi. Sonra buraya bir şey ekleyeceğim. Unuttum ne ekleyeceğimi. Daha fazla odalar kuracağım filan. Sizden öneri isteyeceğim. Mesela hatta yanınızda ee, şöyle öneri diye bir şey açalım. Kanal açalım. Herkes yazabilsin. Öneri ee, ama şimdi metin kanallarında öneri diye bir açacağım. Ama şöyle yapacağım. Üyeler zaten herkese üye veriyoruz. Üyeler diye. Üye vermediklerimiz hemen yazamamasın. Ee, ondan buraya geleceğiz. Nerede? Kanalı düzenle. İzinler. Ee, üye. Üye herkes olduğu için bir dakika. Üyeyi bulamadım. Hı. Üyeler. Buradakilerin hepsini kapatıyorum. Ee, hatta şunları açacağım tek. Hatta mesaj gönder şunların ee, şimdi metin okuma mesajı gönder. Ee, ya da bunu yapmayalım. Şöyle yapalım. Değişiklikleri kaydet diyorum. Şimdi herkes buraya yazabilecek. Şöyle. Hatta göstereyim.
Ee, bakın mesela Zekeriya'da arkadaşım var, üye. Sonra kuzenim var, üye var. Onlar yazabilir. Siz de yazabilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum. Şu an B M S güzel sesimi alıyorsunuz. Görüşmek üzere. Kuş sesleri gelebilir. Ve bye bye.